Evet, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir diyerekten başlayalım yine. Evet, Cosmo'ya da bakalım. Evet. Arkadaşlar şuradan beğeni, kalp, göz, burun ne varsa atın, sizden ricam. Anketi de doldurun. Etkileşim olsun. Evet. Şurayı da atalım. Okey. Burayı da yayınlayalım. Evet, Japon borsası. Karşımızda, ekranımızda Nikkei. Evet. Adamlar battı bugün ya. Neler oldu neler Japonya'da. Bilmiyorum kaç kişi uçtu, kaçtı, inkar etti. Yerle bir oldu ya. Evet. Yerle yeksan oldu. Yani adamlar hani o masanın altına delip geçen mum var ya, o mum gibi olmuş aynı. Evet. Aynı o mum gibi olmuş. İlginç. Evet. Japon borsası bu. Nikkei 225. İsterseniz onu da yazalım. Ni 225 felç. Şimdi şuradan dönebilir ama bakın şurası güçlü destek bulabilecek bir nokta. 30.480'ler destek bulabilir. Ve ben size inanarak söylüyorum şunu. Bakın gerçekten bu sert düşüşler kısa sürede ya büyük fırsatlardır. Ya cebinde parası olan için büyük fırsatlardır. Evet. Şimdi DESA sorulmuş. DESA'ya bakalım. Bana ne Japonya'dan dediğinizi duyar gibiyim. Ama farkı yok ki. Aynı mum bizde de var arkadaşlar. Ha Japon'un mumu, ha bizim DESA'nın mumu. Değişen bir şey yok ki. Onun için hiçbir zaman için hiçbir zaman hiçbir ülke hakkında bana ne demeyeceğiz. Küreselleştik artık ya. Küreseliz. Küreselleştik. Maalesef. Dünya küçük bir köy, küçük bir kasaba. Özellikle bu piyasalarda. Amerika'da adam bir çivi çaksa sesi buradan çıkıyor. Başka bir şey diyecektim de vazgeçtim. <laughs> Evet. DESA. Şu anda şu desteğe tutundu ama işte fitili yukarıda kaldı. DESA'ya nasıl çaktılar böyle? Nasıl bir durum bu? 60 dakika diyelim. Yani DESA'yı yukarı bir attılar, sonra tekrar ulan dediler, siz dediler diğerleri gibi nasıl düşmezsiniz dediler. Yukarı atıp aşağı çaktılar. Böyle bir antin kuntin iş. Evet. Tam destekte bıraktılar. Ya burası kırılırsa yani önü şelale. Uçurum. Evet, Fibonacci seviyelerine bakalım. Yani bu devirde yapacağımız tek şey 20 şu anda gözüken destek bölgesi. Yani 1-2 gün daha burada gözlem yapıyor. Eğer 20'lerden dönerse güzel. DESA tarafı bu. Dolar bazlı DESA ne diyor bize? Ona bakalım isterseniz bir de.
Evet. Grafiğim logaritmik. Bugün farklı olsun. Logaritmik bakalım biraz daha. Şu anda DESA grafiğimiz logaritmik. Al işte kırılım. Hani dedim ya size şu sınırdayız bir çok hissede. Bekleyin görün, bekleyin görün. İşte bu. Sebebi buydu arkadaşlar. Birçok hissede bunu gördük ve uyarıyı çektik yani. Bizim cumartesi, pazar, onun dışında cuma, perşembe o yayınlarıma bakın. Bazı hisselerde ne demek istediğimi anlarsınız. Şunu söyledim, sınırdayız. Sınırda olduğumuz için ya burası kırarsa da sıkıntı, dönerse de sıkıntı. Yatırımcı ne yapacağını bilemiyor. Onun için hissede olmayanlar, özellikle olmayanları uyardım. Yani hissede olanlar zaten tepedesin. Satıp da ne yapacaksın? Bu mantıktayız ama hissede olmayan için burada uyarılar çektik. Birçok hissede daha aşağıda gelebileceği noktaları sizlere özetledim. Ha, bu noktada da ben gurur duyuyorum kendimle, onu söyleyeyim. Asuzlular, Tüpraşlar hepsini anlattık. ODAŞlar mesela. Sınırdaydı ODAŞ. Bekleyin dedik, kırılım gelsin. Gelmedi mübarek. Gelmeyince de çakıldı da çakıldı. Çok güzel sıkışma var hisselerde ama maalesef destek bölgelerinde olduğu için insan tedirgin oluyor. Ve bu tedirginlik sonrasında maalesef sert satışlar gelebiliyor işte böyle. Evet. DESA tarafında durum bu değerli dostlar. Evet. Diğer hissemiz Aksu Enerji. Aksu Enerji diyelim şimdi. Evet. Şöyle bir haftalık grafiğine bakalım Aksu Enerji'nin. Grafik görüntüsünü sıfırlayalım. Nereye gelmişiz Aksu Enerji'de? Bak. Destek bölgesi. Ne yaptı? Kırıldı. Yani ciddi ana majör destekler ta 2000 yıllarından itibaren gelen destekler kırılıyor maalesef. Evet. Aksu Enerji'deki görüntü bu. Yani Aksu Enerji'deki görüntü bu. Şimdi bu haftayı bu şekilde bakalım, göreceğiz nerede kapatacak. 13'lerin üzerinde Aksu Enerji kapanışı gelirse bu hafta yoluna hiçbir sıkıntı olmadan hatta daha sert ataklarla yukarı doğru devam edebilir. 13 üzerinde bakınız Aksu Enerji daha sert hareketler yapabilir yukarı yönlü. Evet. 13 üzerinde Aksu Enerji daha sert hareketleri gerçekleştirebilir. Onu söyleyeyim. Evet. Fena değil. Bakın haftalıkta 13'ün üzerine dikkat edin. Ben 13'ün üzerine şöyle, gerçi logaritmikte buna engel oluyordu bazen ama şöyle 13, 12, 90 bir alarm deneyelim bakalım kuracak mı?
Evet, kurdu. 13'e alarmı kurduk Aksu Enerji'de. 13'ün üzeri güzel. Aşağıda bizi bekleyen destek seviyesi kaç? 10.29 var. Yine haftalık bazda baktığımız zaman şuraya da bir seviye şöyle kuralım. 10.29. 13'ün üzeri olumlu. Yukarı doğru da bakın 13 üzerinde de 16.39 ve sonrası tekrar bakılır Aksu Enerji tarafında. Evet, diğer hissemiz Tukaş. Beğendiğim hisseler arasında Tukaş. Kısa vade düşünmezseniz, hani biraz önce arkadaşım biri dedi ya ben hisse toparlıyorum. Uzun soluklu Gesan için demişti galiba. Al işte Tukaş. Yani toparlanmayı bırak, tam bir trade hissesi. 9.81, 13.82 teknik anlamda ilk hedefleri. Ha tek şunu söyledim bakın burada. Retest yapabilir. Tekrar bakın şu dirençten dönüp şuradan böyle bir ortalama 7.80'ler falan retest yaparak buradan bir hareket başlatabilir Tukaş hissesi. Evet. Durum bu. Tukaş tarafında görüntü güzel. Retest yapabilir. Onun dışında bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Bakalım başka ne var sırada? Cosmo denilmiş. Evet. Hemen ona da bakalım. Cosmo Yatırım Holding. Hemen haftalık bakın, o da haftalık. Ya Cosmo da güzel durar. Bakın bugün piyasa çökmüş. Çok umurundan bu hissenin değil bakınız. Haftalığı güzel. 3 günlüğü güzel. Dünya umurunda değil ya, adam günü artıyla kapatmış. Daha ne olsun Cosmo. Bakın işte şuradan bakalım hemen. Evet, şu şekilde alalım Cosmo'yu. Bakın günü nasıl kapatmış. Ben başlarım sizin çöküşünüze de Japonunuza da demiş adam resmen. Yani ne yaptık? Teknik olarak baktık biz bu hisse. Teknik olarak neydi? Düşen kırılımı, yüksek bir hacim, onun dışında ikili dip görüntüsü. Bakın bütün güzellikler, bütün özellikler burada toplanmıştı. Dirence kadar yolumuz işte o 146'lar, sonrası tekrar bakılır. Şu kırmızı dirence temas etmesi muhtemel. Dönüş yaparsa bir geri çekilme, kırarsa da yoluna hızlı bir şekilde devam edebilir. Evet. Cosma oldukça güzel. Evet, fena değil. Takibe değer. Tukaş takibe değer. Bunlar güzel görüntüler, güzel grafikler. Değerlendirmek lazım. Evet. Evet. Başka sizden gelenler varsa hemen bakalım şuradan. Evet, Cosmo tarafı güzel. Vallahi güzel hissede tutunmuşsunuz Cengiz Bey. Tebrik ederim. Bizim anket ne durumda? <laughs> Eksi açılır, artı kapanır, artı açılıp artı kapanır. Ankete oy kullanın arkadaşlar.
Evet, Turan Girayalp, Tukaş, yani Hektaş. Alves, Hektaş. Bakalım hemen bunlara da. Evet. Alves kablo. Evet, evet, evet. Ya bu Alves'in daha gidecek yolu var ya. Evet, Alves'in gidecek yolu var. Şimdi şuradan şu dönüş noktasında desteğe bakalım. Şu destek bölgesi bir. Yani ne olur bir müddet daha buraya gelse buradan tekrar topuklayabilir buraya. Alves tarafında görüntü bu. Yani ne olur burada işte 40-41 bandına tekrar atak yapıp buradan topuklayabileceği gibi 48'lerin üzerine atması durumunda da yani 1-2 gün içerisinde 48'in üzerine attı. Olumlu. 41'lere düşüp buradan yeşil mumunu yaktı, yine olumlu. Burada iki seçeneği her zaman bulundurun. Ben öyle yaparım. Mesela alarm kurdum mu üstte gri bölgeler vardır. Yani çok burada alım satım yapılması net olmayan bölgeler. Burada ne yapar yatırımcı? Bekler. Üste direnci kırdığı zaman oyuna girer. Aşağıda destekten döndüğü zaman oyuna girer. Yani buradaki destek dönüş noktamız 40.50 41 gibi bu bantlar. 48'lerde direnç kırılım noktaları. O şekilde bakın olaya. Hektaş. Evet, mübarek Hektaş. <laughs> Şu Hektaş bakınız bir gün yatırımcısını memnun edecek. Bunu bir kenara yazın. Hani biraz önce diğer bazı arkadaşlar kademe kademe. Kademeli gidenlerin hissesi olacak Hektaş. Kademeli gidenlerin hissesi olacak. Hektaş bir gün yatırımcısını memnun edecek. Ha, o gün hangi gün olur? Bunu Hektaşçılar coştuğu gün anlarsınız. Twitter'da, X'te Hektaş muhabbeti döndüğü gün anlarsınız. Evet. Hektaş tarafı halen düşüşte. Halen aşağı yönlü hareket devam ediyor. Ama bunun da bir gün sasa gibi, şişe gibi arkadaşlar böyle uyuyan uyuyan ama sonrasında hareketini yaptığı zaman sert bir şekilde giden bir Hektaş göreceğimiz günler gelecektir. Onu söyleyeyim. Batmadı bu şirket. Yani çok antun küntün bir şirket mi? Hayır, benim gözümde değil. Evet. Uzun soluklu arkadaşlar. Kısa düşünmeyin. 3-5 günlük hareketine bakmayın. Hadi bir de buna dolar bazlı bakalım istersen. Şuradan Hektaş. Hektaş neredesin? Şuradasın. Bakın bir de Hektaş logaritmik dolar bazlı görüntüyü alalım şimdi de. Hemen şuradan dolar bazlı görüntüyü alalım. Bakın düşen kanal nasıl? Açıl artık. Evet, Hektaş emmi.
Bakın. Düşen kanalın alası burada. Evet. Bakın. Daha ne istersin? Hektaş. Bakın yarın bir gün 31 sentler. Şöyle birkaç kademe daha düştüğü zaman bir tepki verecektir buradan. Evet. Düşen kanalın en alası burada. Hektaş dolar bazlı grafik. Vallahi nakış nakış işliyorlar. Nakış nakış. Evet. Hektaş nakış nakış işleniyor. Ya bak şimdi bir hisse nasıl seçilir? Bakın herkesin bir bıkkınlık, bir moral bozukluğu, bir lanet okuması başladığı zaman o hisse al unut hissesidir arkadaşlar. Bakın. Ya hisse düşmüş, daha ne düşecek bakınız. Evet. Kademe yapmak için daha düşebilir ama kademe için daha ne bekliyorsun yani? Evet. Bakın hisse nereden? 55'lerden gelmiş 11'lere. Bakın tekrar ediyorum. Herkeste bir moral bozukluğu, herkeste bir lanet okuma, herkeste bir bıkkınlık başladığı zaman o hisse al unut hissesidir. Kademe yap hissesidir. Pişman olmayacağınız bir hissedir bakınız. Hektaş gibi ismi, namı, sanı olan bir hisse. Evet. Ne yapacaksın? 1 ile 5 yıl arası, 3 yıl arası alıp tutacaksın o hisseyi. Bak o zaman neler oluyor, neler göreceksin. Evet. Bu benim düşüncem. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ha, alırsın, satarsın, tutarsın, yutarsın, atarsın, hiç umurumda değil. Ama bu tarz bıkkınlık, unutkanlık, lanet okumalar, küfürler, hakaretler platformlarda, X'te, orada burada bir hisse hakkında başlamışsa o hisseyi alıp unutacaksın. Evet. Hektaş benim gözümde bu şekilde bir hisse. Tercih sizindir. Evet. Emrah Bey, Hektaş hakkında düşüncem bu. Yani size uyar uymaz bilmem ama düşüncem bu şekilde. Kısa vade düşünmeyenler için Hektaş'ı alın unutun. Evet değerli dostlar, ya şurada kalpler, böcekler, çiçekler, emojiler akmıyor ya. Neden akmıyor bu? Eliniz mi varmıyor? Ne oluyor? Şurayı bir şenlendirin. Evet. Sizden ricam. Şuraları şöyle bir agresif hale getirin. Ha, gülücük atın. Ne atarsanız atın. Önemli değil. Yapın bir şeyler. Evet. Evet. Hektaş'a baktık. Petrokent, Pekent bakalım. Pekent'e bakalım. Gentaş'a bakmadık mı? Bakmadık galiba. Gentaş'a bakalım. Trabzonspor. Nusret Akgün. Trabzonspor'a bakalım.
Evet, Trabzonspor'a bakalım. Sizlerden ricam Cengiz Bey gibi, Kemal Bey gibi buradan katıl üyeliklerini yapmanız olacaktır arkadaşlar. Katıl üyeliklerini yapalım, aktif hale getirelim, beğenelim, yorum yapalım. Sizlerden ricam. Evet, hemen şu nereden çıkıyor bu dertli de ikiye bir çıkıyor karşıma. Evet. Evet değerli dostlar. Başka ne sorulmuş, var mı başka sorulan? Trabzonspor. Yusuf Bey bu ne emojisi? <laughs> Evet. Hemen açıyoruz grafiğimizi tekrar. Hektaş'ı yazın bir kenara, kalsın bir köşede. Evet. Petrokent Turizm. Evet. Petrokent Turizm. Ana destek kırılmış gözüküyor ama ne yapacaksınız? Yarını göreceksiniz. Bu tarz sert hareketler fake hareket olarak kalabilir. Evet, 233'ler ortalama yarın üzerinde atarsa Pekent'te durum güzel. Evet, şuradan bakalım. Evet, bu da 3 günlük Petrokent'in grafiği. Evet, şu kısımdan şöyle alalım. Ne var burada? 190'lar var. 187, 190'lar. Pay ayrılmalı mı buraya? Bence ayrılmalı. Bence ayrılmalı. Bu bant önemli bir bant. Yani bu seviyelere pay ayrılabilir. Bakın Tüpraş'ta birçok hissede anlattık. O noktalara geldi mi? Geldi. Ayırın arkadaşlar. 180, 190 bu bantlara pay mutlaka ayırın. Bakınız. Buralarda bir payınız olsun. Ne var ne yok. Burada artık fazla düşmez deyip gömülmeyin bakın. Sonra bunun zararını siz çekersiniz. Evet. Hemen Fibonacci değerlerine bakıyoruz. Vallahi 618 tam da üzerindeyiz. 227. Vallahi çalışırsa yarın 227 seviyesinin üzerine atarsa Fibonacci 0618 çalışabilir. Ama tekrar ediyorum. Bakınız biraz önce 180 190 dedik. Fibonacci 0786 167'lerde. Buraya pay ayıracaksınız. 167 seviyesi sizin Fibonacci önemli alım bölgeniz. Ona göre değerlendirin Petrokent'te bir miktar daha pay ayrılabilir aşağılara. Tekrar ediyorum, 228'lerin üzerinde olumlu değerlendirebiliriz. Aşağıda ise 180-190 bandında bir daha önceki tepe noktasından kaynaklı bir destek bölgemiz var. Fibonacci'miz de 167. Yani 180'e 167'ye buralara kademeli bir şekilde pay ayırmanız gerekebilir diyoruz değerli dostlar. Evet. Tekrar tekrar ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizlerden ricam. Şu emojileri aktarmayı unutmayın. Evet. Burayı ne kadar canlı tutarsanız ben de o kadar canlı olurum. Onun dışında canman bizde kalmaz. Piyasaya inat, biz hala ayaktayız. Bakın burada sizlerle yayın yapıyoruz. Evet. Söylediklerimiz %100 doğru çıkacak, olacak diye bir kayda yok. Ama elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce tecrübelerimiz binaenaleyh sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Evet. Pekent'e baktık. Sırada ne var? Gent var. Evet. Soralım, Gent nerenin takımıydı arkadaşlar? Hadi bir ek bilgi olsun burada. Evet. Gentaş'a bakıyoruz şimdi. Vallahi bugün pek haberlere de bakamadık. Bu kurallar da çekildi galiba değil mi? Türk takımlarının Avrupa Kupası maçları. Kim kimle oynayacak? Varsa bilginiz yazın. Galatasaray kimle? Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, artık kim varsa. <laughs> Evet, şimdi Gentaş orta bantta yer alıyor. Bu trendin orta bandında yer alıyor. Bu orta bant içerisinde 8.78'lerin altında biraz daha gevşemeler olabilir. Ya şu var arkadaşlar, bakın hep söylüyorum. Yani dirençler kırılmadığı müddetçe yapacağınız her hareketler bir tepki hareketi olarak kalacaktır. İşte buranın direnç noktası da burası. Ya burayı kırmadığı müddetçe sen ne yapsan boş. Evet. Ben bu direnci aşamadığım, kıramadığım müddetçe ne yapsam, hangi hamleyi yapsam boş bir senaryo olarak ortaya çıkar. Umarım yarın bir gün şuradan şöyle bir fincan kulp görüntüsü veyahut da bir tobo görüntüsü çıkar Gentaş tarafında. Güzel de bir destek hattı var bakın şurada. Bu tarz mesela geçmişte çalışmış olan bölgeler karşımıza çıkabiliyor. Hatta şuradan alsak biraz daha milimetrik olacak. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. İşte bak, çize çize göre göre baka baka buluyoruz. Bakın güçlü bir destek bölgesi kaç burası? 8.50'ler. Evet. Belçika demiş Emrah Bey. Doğru. Evet. Bakın bir miktar daha burada 8.50'lere kadar düşüş olabilir. Güçlü bir destek bölgesi var burada. Bu seviyede tutunursak tekrar yol alabiliriz. Değerli dostlar.
Şöyle yeşil yapalım burayı. Arkadaşlar şöyle bakın, ara ara böyle işaretliyorum buraları. İşte ne bileyim direnci kırmızı, onun dışında destekleri yeşil. Sizce faydalı oluyor mu yoksa hiç uğraşmayayım gerek yok mu, ne dersiniz? Yani ekran biraz daha böyle cicili bicili oluyor burada. Siz ne dersiniz, bu konuda fikriniz nedir? Evet, görüntü bu. Gentaş'ta bir miktar daha gevşeme olsa da 8.50'ler falan güçlü bir destek hattına denk geliyor. Burası kırılmazsa tekrar yukarı doğru 10 seviyelerine doğru dönebilir. Ha, burayı kırdığı zaman da işte aşağıda 8.03, daha aşağılarda 7'lere kadar geri çekilme potansiyeli oluşabilir. Trabzonspor diyelim şimdi. Trabzonspor. Vallahi şu Trabzonspor'da 2.20'den 2.61'i sizlerle aktarmıştım. Tık geldi 2.75'lere tekrar saldı. Çünkü trendi vardı burada. O trend bakın şuradan göstereyim Trabzonspor'u size. TSPOR diyelim, Trabzonspor. Evet, Trabzonspor teknik görüntüsü. Bakın şurada. Emniyet mensubu arkadaşımız vardı. Sattı geçen burası. Ya kardeşim trend var bekle dedik. Şurada çıkışını yaptı. Ondan sonra tekrar yukarı atak yaptı. Halen trendde. Halen trendde. Ha, Trabzonspor bu trendi bozmadığı müddetçe sıkıntı yok arkadaşlar. Yukarıda 2.61 ilginç bir direnç bölgesi olarak tespit etmiştim. Devam ediyor. 2.70'ler, 2.60'lar. Yani trendinde olan biri ise yarın itibariyle olumlu bakabilmemiz için bu kanalın içerisinde kalıyor olması yeterli. Kanalı bozmadığı müddetçe, bu kanal bozulmadığı müddetçe don't panic diyoruz. Yoluna devam arkadaşlar. Burada hatta üst direnci biraz daha atabiliriz yukarı. Kanal desteğine bakın. 2.18'lerin altı kapanış gelmediği müddetçe, 2.18'lerin altına kapanış gelmediği müddetçe halen olumlu bölgedeyiz Trabzonspor'da. Evet, Trabzonspor'daki görüntümüz de bu şekilde. Değerli dostlar, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sizlerden ricam, bakınız beğenileri arttıralım, yorumları arttıralım. Evet.